Iss Pyaar Ko Kya Naam Doon Bir Garip Aşk Hint dizisinde Kushi ve Arnav karakterlerine hayat veren Sanaya Irani ve Barun Sobti yine bir araya geldi. Bu sefer ikiliyi bir araya getiren Barun Sobti'nin kızı Sifat Sobti'nin doğum günüydü. Iss Pyaar Ko Kya Naam Doon, Star Plus'ta premier yapan popüler bir televizyon dizisiydi. Dizinin konusu bir iş adamı olan Arnav Singh Raizada ve Lucknow'da tatlı bir orta sınıf kız olan Khushi Kumari Gupta'nın hayatları etrafında dönüyor. Dizi televizyonda harika bir performans sergiledi ve reyting rekorları kırdı. Dizinin son bölümü 30 Kasım 2012'de yayınlandı. Kısa süre önce Barun ve Sanaya diğer arkadaşları ile birlikte Barun'un kızı Sıfat'ın doğum günü kutlaması için bir araya geldi. Sanaya Irani, eşi Mohit Sehgal ve sektördeki diğer ünlüler bu doğum gününde birbirinden harika pozlar verdi. Sanaya Irani ve eşi Miley Jab Hum Tum'un setinde tanıştı ve birbirlerine aşık oldular.